Pıçf, teleport attınız. Bu süre 20 saniyeden 30 saniyeye çıktı. Geri çağırma bekleme süresi 20 saniyeden 30 saniye çıktı. Peki bu ne? İşte yerden alıyorsun ya böyle fıçıf fıçıf diye çekiyorsun. Onları da artık 30 saniye sonra tekrardan kullanabileceksin. Eğer ki yerdeki ışınlayıcılardan herhangi birisi patlarsa sen geri dahi çeksen diğerini, bekleme süresi 45 saniyeye uzayacak. 45 saniye boyunca yere tekrardan kuramayacaksın. Buluşma yeteneğinin işte o teleport zımbırtısını. Başka da bir bok yok. C skill'i yani slow'u biliyorsunuz ki bayağı bir güçlü. Aslında ben bu C slow'unu nerflerken direkt şunu dedim. C slow'u nerfleniyorsa ultisi nerflenecek. Hani C yeteneğinin nerflenmesi çok etki eder mi? Bence etmez. Neden etmez? Çünkü C yeteneğini çok fazla yemiyoruz zaten. Genellikle sesini uzak mesafeden duyabildiğimiz için ya da belli başlı yerlere attıkları için genelde patlatıyoruz onu. Bir iki tane böyle pıt pıt atıyorsun, o kırılıyor zaten. O sadece info almak için kullanılıyordu. Benim şahsi fikrim. Çok fazla slow yemiyoruz yani. O çok etkilemeyecekti ama aynısını ultiye de getirmişler. 9 slow'u 9.5 saniyeden 6 saniye düşmüş. Olması gereken bir şeydi. Ultisinin de puanı 7'den 8'e çıktı abi. Artık 8 tane orb'da AWP yani operatör alabiliyorsunuz elinize. Onun da yavaşlatması yine C'deki gibi 9.5 saniyeden 6 saniyeye düşürüldü. Gel gelelim Şerif'ine. Güçlü Şerif'i. Herkes diyordu ki bu karakterin Şerif'i çok güçlü ya da bazıları da diyor ki ben bunu kullanamıyorum ya falan diyenler vardı. Eline Şerif alan salaklar vardı. <laughs> Onlar için bir şey olmadı. O salaklar hala salaklar. Mermi bedelini 100'den 150'ye çıkarttılar. Yani bu demek oluyor ki öyle ben ilk el 4 tane mermi alayım, armor alayım ya da 6 tane mermi alayım bir de trap alayım artık olmayacak. Artık pistol kullanan Chamber'lar göreceksiniz. Muhtemelen Q yeteneği artık kullanılmayacak kadar az olacak. Belki bir mermi, belki iki mermi tercihen alınacak. O da biliyorsunuz ki Guardian gibi kullanılıyor. One tap denemeleri yapılıyor. Örnek veriyorum. Eco round'dasın. Bir mermi alırsın. İleriye açılırsın. Tek deneme hakkın var. Vurdun. Ölmezse teleport attın. Geri kaçtın gibi. Onun haricinde Ghost kullanılacak. Frenzy kullanılacak bol bol. Silah pek fazla tercih edilmeyecek. Haberiniz olsun. Kısacası Chamber'ı çok fazla solo queue'da görmeyeceğiz ranked maçlarında. Ha bu arada artık Chamber'ın ultisi ayaktan 150 damage atmayacak. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ayaktan 150 damage atıyordu. Onu da düzelttiler. Jett'in bıçakları artık ayaktan 0.85 hasar alacak. Yani %15 düşecek. 50 yerine işte yine %15'ini varsayarsan kaç oluyor? 43 falan mı vuruyor? Öyle bir şey değil mi? 42.5, 43 mu oluyor? 50 desek işte %10'u 5 desek %5 daha 2.5. Yani 43, 43 vurur muhtemelen. 42 değil de 43'e çekerler onu diye tahmin ediyorum ben. Bu da demek oluyor ki bıçakla sağ tık attın. Genelde biliyorsunuz ki sağ tıkla ya bir tanesi ayağa geliyor yani bacağa, ikisi gövdeye geliyor ya. Artık sağ tıkla adam ölmeyecek orta mesafelerden. Üçü tutsa dahi. Çünkü bir tanesi ya bacağa geliyor ya işte götüne geliyor. O da 43 vuracağı için 143 vuracaksın adamlara, delireceksin. Bu çok üzücü oldu mesela.
Neon. Şimdi Neon'a ne geldi arkadaşlar? Normalde bunun cızbız yeteneği var ya, ultisi. Neymiş adı? Enerji patlamasıymış adı. Ben cızbız diyorum. Neyse. 22'den 18'e gitti. Yani böyle pıt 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 diye eritiyordu ya canım. 22-22 diye gidiyordu. Şimdi 18-18'e gidecek. Bu bir nerf aslında. Ama ve lakin alanı arttı. 15 metreden işte tam damage atıyordu. 20 metreye çıktı. Onunla beraber bacaktan vurduğunda damage'i düştü. Yani 18 de değil artık, kaç vuracak? %15 kessek 18'den de o da yaklaşık 3'e tekabül etse 15 damage at. 15.3 falan, 15 olur muhtemelen yuvarlaması. Ayaktan 15 vuracak. Ama headshot hasarı eklediler. Neon'da istediğimiz şey vardı bizim yüksek elo'da. Neon neden kafaya da aynı vuruyor? Gövdeye de ayağa da diyorduk. Kafaya 3 katı damage getirdiler. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar 48 damage atacak artık kafadan. 54 pardon, ben niye onu 15-16'da kaldım? Tamam, 54 54 doğrudur doğrudur doğrudur, pardon. 54 hasar açacak. Bu da demek oluyor ki bu yaklaşık kaç milisaniyede vuruyordu? Bunun hesabı vardır Reddit'te de ben tam hatırlamıyorum ama saniyenin onda biri ile 7'de biri civarında bir şeydi. Böyle tam onda biri değildi ama 7'de biri gibi bir şeydi böyle. Hani saniyede bir şeyler vuruyordu. Bayağı hızlı eritiyordu işin aslı, anladın mı? Yani adamı gördüğünde sol tıka basıyorsun. Pırt attığında adam ölür. Kafaya tutturursan eğer eğimini cız dediğin anda adam ölecek muhtemelen. Bayağı hızlı vuruyor. Baştan söyleyeyim. Hatta onu biz kendimiz de deneyebiliriz oyun açılırsa. Neon'un buff'ı çok güzel oldu bu arada ya.